Belden ayak ucuna kadar uzanan bir sinir var. Siyatik. Sinir enfeksiyonuna sebep olur. O romatizma, bir çeşit sinir romatizması. Ben de fibromiyalji vardı belimde eskiden şöyle. Arada sırada kalçam da ağrırdı. Siyatik böyle burgu yapıyormuş gibi masaj yapınca <laughs> biraz düzelirdim. on üç sene dedeler gibi belime kuşak sararak yaşadım. Fibromiyalji belim ağrıyordu. Türkiye'de ve Almanya'da tedavi edemediler. Maria Trevi denen bir Alman doksan yaşında. Bütün hastaları bitkilerle tedavi etmiş ama kadın kitap yazmamış. Bir röportaj yapmış. Röportajda burada romatizmaya şu iyi gelir diyor, orada romatizma bu iyi gelir diyor, öbür tarafta başka bir şey diyor. Bir röportaj. Ben onun söylediklerine baz alarak bir formül geliştirdim. İlk formülüm böyle başladı. Eczaneye gittim. Eczacıya dedim ki bana şu şu bitkilerden şu kadar ver. Güldüler. Niye gülüyorsun? Bu çimento torbasıyla bir torba yapar dediler. Eczane mi açıyorsun? Eczane açıyorum, açmıyorum. Sana ne? Parasına kadar şu kadar al paranı verirler. <laughs> Güldüler. Tamam olur dediler. Eve gittim hanıma dedim ki bak altı ay ben bunu içeceğim. Kahve istesem bu çaydan, çay istesem bu çaydan bir iki. Ha yapamam diyorsan, vaktim yok diyorsan ben kendim yaparım. Ders çalışıyorum, unutabilirim. Sen unutturma. Tamam. altı ay sonra hiçbir şeyim kalmadı. Elhamdülillah.